Ya! MC Vefasız 2012 Ankara Yeni Mahalle Yakacık Rap Time. Hadi çek baba. Dünyada acılar yine beni buluyor. Damardan aldım kimse bilmiyor. Gülen gözlerim artık ağlıyor. Hayatta acılar bedenime vuruyor. Bilekte izler asla geçmiyor. Sevdim zalimi o unutulmuyor. İsyanıma derman bulamadım. Gel bir kez güldür sen beni. Sigara dumanında hayalim oldun. Beyaz bir giysiyle gelinim oldun. Beyaz bir giysiyle kefenim oldun. Gelinim kefenim söyle ne oldu? Gelinim olacaktın hepsi yalanmış. Kalp işte bulan sana da inanmış. İnanmam artık yalancı dünya. Acı dünya öldür beni ya. Bu genç yaşımda isyankar oldum. Sormadım gülüm sen mutlu musun? Mutlu değilim ama seni unutuyorum. Kaderime küstüm seni unutamıyorum. Yok be çarem anlıyor beni. Uzat ellerini de al beni buradan. Kurtar gülüm artık beni komadan. Yeter ulan yeter, bıktım hayattan. Ya MC Melek, Çilekeş, Viranlı Bela ve Rojaraş tayfalarına sonsuz teşekkürler.